Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben A101'e gittim. Playkot falan aldım. Bim'den Playkot aldım. Şimdi ben A101'den size aldıklarımı göstermek istiyorum. Tabii annem de aldı ama ben kendim aldım işte sosis, çikolata falan filan bunları aldım ben. Sonra arkadaşlar diş fırçası da aldım ama onu göstermeyeceğim. Şimdi bakın. Nasıl açılıyor lan bu? Ha, şuradan açılma yeri var. Bakalım ne çıkıyor. Tabii bir tane daha var ve ev çıkıyor böyle. Bakın. Evet, sadece ev çıkıyor. Bir tane daha var tabii burada. Ama onu sonra salam var işte arkadaşlar böyle. Bir tane aldım abi. Evet, ben işte bunları aldım. Ayran aldım. Falan filan öyle aldım işte. Sprite aldım. Onları aldım işte arkadaşlar. Şimdi bakalım diğerinden ne çıkacak, onu da merak ettim. Ha, bir tane daha bir şey çıktı. Böyle bir şey. Bakalım. Bu kızlar için. Evet, kız oyuncağı çıktı. Bakayım. Cut chest. Bu ne lan? Oğlum gavur mu? Neyse şimdi bunu şey yapacağız galiba. Hocam ben erkeğim. Bana ne? Evet arkadaşlar, şimdi dondurma ne yapacağım birazdan. Onun videosu da gelecek. Maske çıkartın. Saat 12'miş. Biz 10 gibi çıktık. 2 saat alışveriş yapmışız. Alışveriş. Ha. İşte böyle. Ha. Bir de süt aldım. Bakalım ne çıkacak. Evet, hiçbir renk çıkmadı arkadaşlar. Bu arada ilk defa böyle bir süt içiyorum ben. Yok hocam, bilmiyorduk. Oraya koymuşlar böyle buradan şey yap diye. Ne? Tamam.
Mükemmel. Bir sonra da ağzıma atayım. Bir dakika. Güle güle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi aldıklarımı ben yerleştiriyorum. Bay bay.